Birinci sorumuzu yaparsak eğer arkadaşlar, birinci soruda şöyle yapacağız. Tek tek dağıtalım. Eksi 3'ü dağıtırsak eksi 2x artı 3 eksi 15 artı 3x eşittir 5. Buradan x eşittir 17 gelecek. Şimdi n kenarlı bir çokgen içinde yazılan bir m tam sayısı m bölü n. Yani a'yı 3 kenar varsa 3'e bölüyoruz. Burada x artı 1'i 6 kenara böleceğiz. Bölü 6 eşittir. X eksi 1 bölü 4 kenardan 4 olacak. İçler dışlar yaparsak 4x artı 4 eşittir. 6x eksi 6'dan 2x eşittir 10, x de eşittir 5 olacak. Evet. Çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise 0x artı 0 eşittir 0. Yani 0 eşittir 0 yakalayacağız. B buradan 10 çıkıyor. B'ye 10 koyarsak 2a, yani burada 4b eksi 40'ın 0 olmasından dolayı B 10 çıkıyor. B'ye 10 koyarsak da 2a eksi 30 eşittir 0'dan 2a eşittir 30, a eşittir 15 çıkacak. Evet, bu denklemin çözüm kümesini tek tek hesaplarsak eğer eksi 3x artı 10x eksi 4 eşittir 4 eksi 12 artı 7x olacak. 7x eksi 4 eşittir 7x eksi 8'den 7x'ler gidecek. Eksi 4 eşittir eksi 8 gibi imkansız bir durum geldiğinden çözüm kümesi boş küme olacak. Şimdi 5. soruda artık çok yaptığımız sorular olduğu için bunu yapmayacağım. Cevap Denizli. Bunu herkes kendi başına yapabilir. 6. soruda ise şu kural var. 6. soruyla ilgili aslında bir tane kural öğrenmeniz gerekiyor. O kural da şöyle arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman eğer a kare artı b kare eşittir 0 derseniz, a kare artı b kare eşittir 0 derseniz, böyle bir ihtimalin 0 olması için olabilecek durumları değerlendirelim. Mesela a'ya 2 koyduğumuz zaman b karenin eksi 4 olması gerekiyor. Acaba olabilir mi? Ya da a'ya eksi 3 koyduğumuz zaman a kare eşittir 9 olduğu için b karenin eksi 9 olması gerekiyor. Acaba olabilir mi? Bunların ikisi de arkadaşlar olmaz. Böyle bir ifadenin sonucunun 0 çıkması için tek koşul iki ifadenin de, yani a'nın da b'nin de 0 olması. Ancak bu şekilde sonucu 0 bulabiliriz. Başka türlü 0 bulma ihtimalimiz yok. Sorumuza geri dönecek olursak sorumuzda iki tane karenin toplamı 0 var. Bu iki tane karenin toplamının 0 olması için bunların ikisinin birden 0 olması gerekiyor ki sonuç 0 çıkabilsin. Şöyle yapacağız. Yani 5x Eksi 3y'nin oranı 0 olması için eksi 2 olması gerekiyor. X artı y'nin de 6 olması gerekiyor. Burada tek tek bulmamız lazım. Direkt y eksi x'i bulabileceğimizi zannetmiyorum. Alttaki satırı 3 ile çarparsak şöyle bir şey elde edeceğiz. 3x artı 3y eşittir 18 diye. Taraf tarafa topladığımızda eksi 3y ile artı 3y gidecek. 8x eşittir 16'dan x eşittir 2'yi bulacağız. X yerine 2 koyarak herhangi bir denklemde y'yi de bulabiliriz. 10 eksi 3y eşittir eksi 2'den 3y eşittir 12, y eşittir 4 gelecek. Y 4, x de 2 olursa y eksi x 4 eksi 2'den 2 olacak arkadaşlar. Şimdi burada ax artı ay artı ay artı by artı 2y eşittir 0. X'leri tek başına toplayalım. Y'leri de tek başına toplayalım. 2 artı b artı 2y eşittir 0 olacak. Yine aslında hani böyle sorulardan çözdüğümüz sorular. Her x, y gerçel sayısı için sağlandığına göre diyor. O zaman x'in katsayısı 0, y'nin katsayısı da 0 olacak. X'in katsayısı 0 olursa a 0 oluyor. A 0 olursa b, y'nin katsayısının 0 olması için de b'nin eksi 2 olması gerekiyor. B'ye de eksi 2 koyarsak eksi 0 eksi eksi 2'den cevap 2 çıkıyor. Bir sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısının 7 katından 9 eksiktir. Yani kızlara x dersek erkeklere 7x eksi 9 diyeceğiz. Toplam kişi sayısı 8x eksi 9 olacak bu ikisinin toplamından. Kızlarla erkekleri toplarsak. Toplam kişi sayısına 39 demiş. Dolayısıyla 8x eşittir 48, x de eşittir 6 olacak. Erkeklerin sayısını sormuş. Erkeklerin sayısı 7x artı eksi 9'du. 7 kere 6 eksi 9'dan 42 eksi 9'dan erkeklerin sayısını 33 bulacağız. Mx artı 4y eşittir 15 denklemini sağlayan her sıralı ikili 2x artı y eşittir 5'i de sağlıyor. Buna göre m çarpı n kaçtır demiş. Bu arkadaşlar çakışık dediğimiz durum. Yani iki doğrunun aynı doğru olduğu durum. O zaman x'lerin katsayılarının oranı y'lerin katsayılarının oranına, o da sabit terimlerin oranına eşit olacak. 15 bölü 5 diye. Burada m çarpı n'yi sorduğu için sadece ilk ikisi bizim için yeterli. Bu ilk ikisinden baktığımız zaman içler dışlar çarpımı yaparsak m çarpı n'yi 8 bulabiliriz.
Şimdi Engin'in faturası 25 TL sabit ücret artı her 1 megabayt için 4 kuruş ücretlendirme diyor. Yani x megabayt ekstra harcama yaptığını düşünürsek 4 kuruş 0,04 TL olur. 4 kuruş eşittir 0,04 TL olur. Bunu topladığımızda da eşittir 33 TL olur. 0,04 çarpı x eşittir 8 lira olacak. Burada 0,04'ü birazcık kesirli sayı haline getirelim. O da 4 bölü 100 olacak. 4x bölü 100. Oradan x eşittir 800 bölü 4'ten x eşittir 200 çıkacak. 200 megabaytlık bir fazlalık olursa her megabayta 4 kuruştan 8 TL'lik bir fazlalık olacak. O da 25 TL'nin üzerine eklerseniz 33 TL. Bu soruda 11. soruda x artı y'yi sormuş. Çok pratik bir çözüm var. Taraf tarafa toplayın arkadaşlar. Taraf tarafa topladığınızda 3x ile 4x'i toplarsan 7x, 4y ile 3y'yi toplarsan 7y eşittir 14. 7x artı 7y 14 ise x artı y eşittir 2'dir diyebilirsiniz. Şimdi 11. 12. soru yine 3 bilinmeyen denklem sorusu. Yani bunlar genelde her öğrenciyi zorlayan sorular. Yani burada zorlandım diye üzülmeyin. Bir bulmaca gibi tekrar söylüyorum. Bir şeyleri yakalamamız gerekiyor. Burada x'i ya da y'yi yok etmeye çalışmaya tavsiye ediyorum. Bu satırı eksiyle çarparsak eksi 2x artı 2y eksi z eksi 3 oluyor. Bunları taraf tarafa topladığınızda bakın artı 3x eksi 2x eksi x birbirini götürdü. Artı 2y eksi y eksi y birbirini götürdü. Buradan da 5z'den z'yi çıkartırsak 4z eşittir eksi 12 oldu. Z de dolayısıyla eksi 3 oldu. Bir tanesini bulduk. Bir tanesini bulduktan sonra diğerlerini bulmaya yönelelim. Z yerine eksi 3 yazdığımızda arkadaşlar iki denklemde şunları elde ederiz. Aslında şunu da yazayım. Birinci denklemde 3x eksi y eksi 6 eşittir eksi 1 elde ederiz. Şu sondaki denkleme yazdığımızda da eksi x eksi y eksi 9 eşittir eksi 8 elde ederiz. Sondaki denkleme yazmamın nedeni şu. Direkt eksiyle çarptığınız zaman burası artı x artı y artı 9 artı 8 olacak ve taraf tarafı topladığınızda y'ler gidecek. Oradan 4x artı 3 eşittir 7 olacak. Yani 4x eşittir 4'ten x eşittir 1'i yakalayacağız. Z eksi 3, x de 1. Hani direkt şıkları da işaretleyebilirsiniz ama biz hepsini bulalım. X'e de 1 koyduğumuz zaman 3 eksi y eksi 6 eşittir eksi 1.
Y eşittir eksi 2 gelecek. Buradan da cevap Bursa olacak. Şimdi burada da yine aslında görünen şeyler var. Hani taraf tarafa topladığımız zaman genelde bunu ilk başta bir bakın. Buradan bir şeyler çıkabilir. Bak y'ye bakarsan eksi 2, eksi 3y artı 5y birbirini götürüyor. Aynı şekilde z'ler de birbirini götürüyor. 4x, 3x daha 7x, 2x daha 9x eşittir. 21, 38 daha 59, eksi 14'ü çıkartırsak 45 oluyor. X de buradan 5 çıkıyor. Evet, bu soruyu da çözmeyeceğim. Çünkü x yerine a, y yerine 1 yazacaksınız ve oradan denklemi bulacaksınız. Bunun cevabını söyleyeyim. Cevabı Adana'ymış.